Merhaba, bugün Uluslararası Af Örgütü Türkiye Şubesi Aralık 2023 Bülteni ile karşınızdayım. Tahir Elçisiz geçen 8 yıl. Çok değerli üyemiz Avukat Tahir Elçi 28 Ekim 2015 tarihinde Diyarbakır'da dört ayaklı minare önünde yapılan basın açıklamasını takiben vurularak hayatını kaybetti. Bizler çok değerli bir üyemizi, dostumuzu, arkadaşımızı, kardeşimizi, abimizi, yol arkadaşımızı kaybettik. Tahir Elçi yıllardır birlikte çalıştığımız, beraber emek verdiğimiz çok önemli bir insan hakları savunucusu ve cesur bir avukattı. Cizre'de avukatlık yapmanın çok güç olduğu bir dönemde kendi hayatını riske atarak gözaltına alınanların, işkence görenlerin, zorla kaybedilenlerin haklarını savundu. Davaları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıyor, ulusal ve uluslararası insan hakları örgütleriyle beraber çalışıyordu. 1998-2006 yılları arasında Diyarbakır Barosu yöneticiliği, 2012'den öldürüldüğü tarihe kadar da Diyarbakır Baro Başkanlığı yaptı. Uluslararası Af Örgütü Türkiye Şubesi'nin de kurucu üyelerinden biriydi. 14 Ekim 2015'te bir televizyon programında yaptığı konuşmanın ardından hedef gösterilmeye başlandı. Gözaltına alındı, hakkında soruşturma açıldı, hızlıca hazırlanan bir iddianameyle üzerindeki tehdit daha da derinleşti. Ölüm tehditleri almaya başladı. 26 Kasım 2015 günü Diyarbakır'ın Sur ilçesindeki tarihi dört ayaklı minare yaşanan bir çatışmada zarar gördü. Tahir Elçi 28 Kasım 2015 günü Diyarbakır Barosu adına bir basın açıklaması yapmak için dört ayaklı minare önüne geldi. Yaptığı açıklamada Tahir Elçi ısrarla süregelen şiddetin sona ermesi çağrısında bulundu ve şunları söyledi. Biz bu tarihi bölgede birçok medeniyete beşiklik etmiş, ev sahipliği yapmış, bu kadim bölgede insanlığın bu ortak mekanında silah, çatışma, operasyon istemiyoruz. Savaşlar, çatışmalar, silahlar, operasyonlar bu alandan uzak olsun diyoruz. Açıklamanın ardından saat 11 sularında Tahir Elçi, Sur sakinleriyle konuşmaya başladığı sırada silah sesleri duyuldu. Ardından sokakta çatışma çıktı ve Tahir Elçi başına isabet eden tek kurşunla hayatını kaybetti. 111 gün olay yeri incelemesi yapılamadı ve dava mahkeme önüne ancak 5 yıl sonra geldi. Bugüne kadar 9 duruşma gerçekleştirildi. Duruşmanın detaylarına bu linkten ulaşabilirsiniz. Tahir Elçi faili meçhuller, işkence, yaşam hakkı ihlalleri ve cezasızlığa karşı yaptığı çalışmalarla Türkiye'nin en değerli insan hakları savunucularından ve hukukçularındandı. Hayatını gerçekleri açığa çıkarmaya adamıştı. Türkiye İnsan Hakları Hareketi'ni derinden yaralayan bu cinayetin tüm yönleriyle açığa çıkarılıp cinayette icrai ve ihmali eylemi olan tüm kamu görevlilerinin davaya dahil edilmesi ve Tahir Elçi'nin öldürülmesinin cezasız kalmaması çağrısında bulunuyor ve davanın takip ve gözlemcisi olmaya devam ediyoruz.
İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin 75. yılını kutladık. Aktivist, çalışan, üye ve destekçilerin katılımıyla Uluslararası Af Örgütü'nün İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin 75. yıl kutlaması 10 Aralık 2023 akşam saatlerinde yaklaşık 100 üye ve aktivistimizin katılımıyla Blind Taksim'de gerçekleşti. Yönetim Kurulu üyelerinden Buse Yılmaz Paksoy, Selma Kambur Yılmaz ve Mahmut Sami Kılınç'ın yanı sıra etkinliğe Ankara'dan da 12 üye ve aktivistimiz katıldı. Girişte açılan standa Af Örgütü'nün çeşitli tişört tasarımları satıldı ve bardak altlıkları, çantalar ve rozetler ile birlikte bu linkten ulaşabileceğiniz Haklarımız kitapçığı da dağıtıldı. Saat 19.30'da katılımcılar gelmeye başladı ve saat 20.30'da kampanya koordinatörü Deniz Akdeniz Belovacıklı'nın açılış konuşması
İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin 75. yılında sizlerle bir arada olmak bizim için çok kıymetli, aynı zamanda da oldukça onur verici.
ardından etkinlik canlı müzik eşliğinde devam etti. Etkinlik vesilesiyle 10 Aralık İnsan Hakları Günü'nde Af Örgütü'ne emek vermiş insanlar bir araya gelerek sohbet etme, eğlenme ve dans edip şarkı söyleme fırsatı buldu. Her bireyin İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi ve diğer uluslararası insan hakları belgelerinde yer alan tüm insan haklarından yararlandığı bir dünya için çalışmaya devam edeceğiz. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin 75. yılı kutlu olsun. Ve son olarak da üye aidatlarımızı ödemeyi unutmayalım. Uluslararası Af Örgütü dünyanın her yerinde üye ve destekçilerin bağış ve aidatlarıyla insan haklarını korumak için mücadele vermektedir. Lütfen aidatlarımızı ödeyelim. Öğrenci ve işsiz üyelerimiz durumlarını beyan ettikleri takdirde yıllık aidat tutarının yarısını ödeyebilirler. Görüşmek üzere.